Abi sen
Ah, çok yoruldum.
canım.
Çok uyumuşum. Ah. Hmm. Ah, çok uyumuşum. Acaba ne yapsam ki?
Abi bir şey.
Ay, çok yorulmuşum. Hmm, ah, ah. Aa, zombi kaç.
Abi dur.
Oh, nasıl bir zombi? Au. Neredeyse beni vuruyordu.
Evet.
Geliyor. Hayır. Ah, ah, kaçın zombi. Au. Ayağım. Geliyor. Hayır geliyor. Aa! Şimdi eve girmişim, saklanmışım. Dur. Saklanmak için yer. Bırak, eve girmişim, saklanmış. Olamaz, eve girebilir. Eve girecek, olamaz. Nereye gitmem gerek? Saklanmışım. Olamaz, eve girdi, eve girdi. Beni bulamaz. Ah, çıktı. Orada. Ah, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Kaç.
Kaç! Kaç!
Yedim abi, yedim.
Saklanamadım. Bacağım ıstırdı. Au. Olamaz. Rohim. Jackson.
Abi
Geliyor, geliyor. Çekilin önümden. Power me sen Allah'ım. Oh. Nerede? Au, yakalamak üzere beni.
Pardon.
Adam yiyor.
Sanıyorum.
Akşam oluyor, olamaz. Daha da güçlenecek.
Abi bombayı akşam uyunca, akşam uyun.
Lan! Arkamda mısın? Allah senin emredin.
Ham.
Olamaz, çıkmaz yer.
Hı.
Aa, zıpladım. Hay hay Allah'ım. Geliyor. Ah, ah.
Evet.
Çıktın mı?
Evet. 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 Evet.
Bırak. Hiç bulamam. Saklanma yeri, evet. Evet.
Mi, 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 mi. Evet. Evet.
Heh, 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 kaçtım.
Anne, çocuğum, kanka, kanka,
Kaçtım. Oh. Bir ev var burada.
kanka, hadi onu öldürelim. Kanka, hadi. Kanka, kanka, de, de, de. Adam seni.
Saklandım. Burada güvendeyim. Her yerde de böcek var.
Bakalım. Bakalım.
Çok fena. Ah, akşam oldu. Bari biraz dinleneyim.
Ah, çok güzel. Uyumuşum.
Ben de bir koyum kaçamam, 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 kaçamam.
Ama hala gelmedi. Acaba gitti mi? Hemen ben camdan bakayım. Evet, buraya gelemez. Ah, ihti, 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 ihti. İhti, ihti, ihti. Evine girebilir miyim? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet. Flash da buradaymış. Herkes buradaymış. Aa, ah ben merhaba, ben Spiderman. Ah.
Abi değil dedim.
Olamaz. Camın önünde mi o yoksa? Yokmuş. Ah. Ah. Arkadaşlar dışarıda zombi var. Yani bilirsiniz ya zombileri.
Ben bir oyun çizim.
Acaba yoksa benim sesimi duydu. Burası parti yeri mi acaba?
Ya, ya patici.
Olamaz.
Dit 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 di di dit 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 do dit do dit do dit do.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz? Ben buraya bir tane şey yaparım. Herkes onun içinden su ister.
Şuraya
Evet, bence de.
çok hadi.
Su yedi.
Oy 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 oy.
Olamaz. Susamış olmalı. Benim kanımı içebilir. Kat Kati o. Kati. Burada durmayalım. Burada çok zombi var. Ben iyisi birkaç saat durayım. Nöbet tutayım. Onlar da tutuyor zaten. Ah, bir iki saat geçmiştir. Ne yapacağız? Ah, evet, köprü. Gidebilirim. Ama ben de Spiderman'ım, şuraya bir...
Abini seni dur verdim.
Ah.
Hem açar.
Şu eve doğru gireyim. Ah, herkes içeri girmiş.
Siz buldunuz.
Lan o.
Anne, ben oraya çalışacağım.
Aa, burası geldiğim ev mi yoksa?
Açıldım.
Evet. Kaçayım. Au.
Sıratınıyım.
Ah, olamaz. Sanırım bir ses duydum. Aa diye bağırdı. Flash, flash, flash. Aa, şurada oturayım. Aa. Lahana dışarıda ama arkadaşlar.
Abi ben hakikaten hani.
Of. Çok zorlu bir durumdayım.
Geldim.
Ah.
Patlama. Patlama.
Burada tek bir şey eksik. O da yatak.
Şu. Şunun bir tane. Onu unutsam.
Zombi yine neyin peşinde be?
Ee, ben ben acıkım. Acık fiti piti. Acık. Acık. Acık da yok. Hmm.
Acaba bura nere? Ben de girebilir miyim? Vay canına, banyo yeri. Ama benim şu anda banyoya ihtiyacım yok.
Benim bırakayım. Bana pide falan.
En iyisi ben bir dışarıda nöbet tutmayayım da arayayım.
Hmm, kız. Evet.
Gol gri. Gol gri nereye gittin?
Abi bak kula gidiyorum.
Olamaz, düştü herhalde. Tamam. Olamaz. Buralarda bir yerde olabilir. Ah, çok üşüdüm. <coughs> Çık oradan.
Yok.
Çık oradan. Bana
Evet abi. Abi sen beni bulama.
Aa. Hmm. Eve gideyim en iyisi. Ah. Evimde yok zaten. Dışarıda uyuyacak halim de yok. Çok sırtım ağrıyor. Önceki şu evde uyurken belim ağrıdı. Acaba onlar nasıl uyuyordur? Yatak yaptım ya şimdi, onun üstünde iki kişi öpüşe öpüşe uyuyordur.
Ah, şuraya oturayım.
Abi sen yoktun ya. Ben onlardan da ondan. Ben yokum artık.
Ah, sanırım öldü zombi. Zombinin ölmesi gerek. Biraz uyuyayım ben. Ah. Ah.
Neredesin?
Ah, sabah olmuş.
Evet. Sadece
Ah.
o zaman.
Sabah olmuş. Yani öyle de tam öyle böyle şeydi.
Yeni.
Ah, tam da benim tuvaletim gelmiş.
Abi, abi sen neredesin?
Bilmem. Ah. Acaba bana daha neler neler olacak?
Abi bom, bombi orada. Bombi, bombi.